Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çaça Reis, ee, namı değer Çaça. Ee, bugün size kadro yorumlama videosu ile geleceğim ama kadro yorumlama videosu çekmeden önce önemli bir açıklama yapacağım. Kanalımız beş yüz abone olduğu zaman e, hesap çekilişimiz olacak arkadaşlar. Geçmeden izlerseniz sevinirim. Ee, burada da size göstermiş olduğum e, Abdullah on dört on dört olan hesabı hesap çekilişi olarak vereceğiz arkadaşlar. E, Peter Cech falan var. Güzel bir kadroya mev- kadrosu mevcut. YouTube kanalımız beş yüz abone olduğu zaman bu kadroyu sizlerden birine vereceğiz arkadaşlar. Bunu da YouTube'dan ve Instagram'dan açıklayacağız. Instagram'dan istek atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim. Dün akşam bir story paylaşmıştım. on dokuz tane istek gelmiş. Abdullah on dört on dördü ben kendim atmıştım. Hemen e, kadro yorumlama videosuna geçelim arkadaşlar. Adar kırk dokuz üç yüz kırk dört nolu arkadaşın ismine bakalım hemen. İsmine demişim, kadrosuna bakalım hemen. Ee, sağ tarafta Hakim Ziyech ofansif. Sol bekte e, Saka'yı koymuş, aynı şekilde o da ofansif. Kalecisi kötü kardeşimin Van Dijk ve yanındaki oyuncu gayet güzel. Ama Van Dijk'ı da biraz daha geliştirmesi lazım. Kadro gücü biraz düşük, top çevirme oyun tarzıyla oynuyor. Kendi oyununu bir tık daha geliştirmesi lazım bence. Messi'si sağ tarafta gayet iyi. Ribery sol tarafta iş görür. Haaland da forvette gayet güzel. Iniesta'yı da ücretsiz kart olarak almış kardeşim. Para yatırılmamış bir hesaba benziyor. Bir tık daha geliştirmesi lazım. Ee, ileri safhalarda onun için daha iyi olur. Kadrosunu attığı için eline emeğine sağlık diyelim kardeşimizin. on üzerinden de verebileceğim puan şimdilik altı buçuk. Daha geliştirilmesi gereken bir kadro. Baba Pro Ali üç yüz on üçün kadrosuna bakalım bakalım arkadaşlar. Baba Pro'nun kadrosu nasılmış? Kalecisi Alisson. E, eskiden çok fazla kullanıyordum ama şu an nasıl bir kart bilmiyorum. Sağ bek gayet güzel, sol bek gayet güzel. E, stoper hattı idare eder seviyede. İki tane G Ö ile oynuyor. Ben onun yerinde olsam bir tanesini D O S olarak oynatırım. İleride Foden da G Ö, üç G Ö şeklinde oynatıyor. Yani bence iki D O S bir G Ö yapsa onun için daha iyi olur. Messi'yi forvette gizli forvet olarak oynatmış. Mbappe, Vinicius yapmış. E-spor dizilişine benzer bir diziliş yapmaya çalışmış. Büyük ihtimalle kendine ait olan bir diziliştir. Top çevirme oynuyor. üç bin yetmiş sekiz kolektif gücü var. Gelişmesi gereken bir kadro aynı şekilde onun da kadrosu. Ama yedeklerinde güzel oyuncuları mevcut. E, kadrosunu attığı için teşekkür ederim. Alyam sıfır yedinin kadrosuna bakalım bakalım kardeşimin nasıl bir kadrosu varmış. üç bin doksan dört kolektif güç. Ter Stegen kalede, De Ligt ve yanındaki Brezilyalı oyuncunun ismini şu an hatırlamıyorum arkadaşlar.
Arnold'u gayet iyi. Roberto Carlos sol tarafta gayet güzel. Hakan Çalhanoğlu'nu dostu oynatmış. Biraz kırılgan kalabilir çünkü yavaş kalabilir kardeşim. Bilgin olsun. G Ö'lerin gayet iyi. Sadece yerlerini değiştirsen senin için daha iyi olur. Vinicius Junior, Harry Kane ve Messi hattını üç, üç, üçlüyü ileriye koymuşsun. Onlar da gayet güzel. Yedeklerinde Ribery'in, Salah'ın, Mbappe'nin, Neymar gibi kartların varken onları da oynatman senin için daha verimli olabilir kardeşim. Ee, senin de kadrona verebileceğim puan on üzerinden yedi buçuk sekiz diyebilirim. Çünkü daha gelişmesi gereken bir kadro. Yaşar Erol'un kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Yaşar'ın kadrosu nasılmış? Ee, diziliş benim dizilişimle aynı. üç bin yüz kırk yedi kolektif güç, iki dos oynatmış. Dostları da gayet güzel. Dizilişini zaten büyük ihtimalle ben yapmıştım. Kaleci Ter Stegen gayet gayet iyi. Fazla para yatırılmamış bir hesap. Thuram'ı da ücretsizden çıkartmış gibi bir şeydi. Ben öyle hatırlıyorum. Messi paketini almış. Gayet iyi. Rafael Leao'su gayet güzel. Haaland da ileride gayet iyi. Boşluk kollayan De Bruyne'u da oynatmış. Gayet güzel. Yedeklerinde Mbappe'si, Osimhen'i, gayet güzel kadrosu var ya. Neymar'ı güzel kadro. on üzerinden verebileceğim puan sekiz buçuk dokuz kardeşimin kadrosuna. Messi'ye de bir güçlendirici basarsan iyi olur. Erol. Hasipay on, iki bin on ikinin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Hasipay'ın kadrosu nasılmış? Oğlum bu ne la hey? Kankam bu kadronun neyini yorumlayayım? Full defansa çekip nasıl mı oynuyorum diye uğraştın? Anlamadım ki. Yedeklerinde falan da geliştirilmemiş bir kadro. Bu kadroyu yorumlamasam senin için daha iyi olur kardeşim. Biraz daha geliştirirsen o zaman yorumlarız. Aslında gelişmiş bir kadro da oyuncuların yerleri çok değişik. Yani troll gibi bir şey herhalde. Prime Maradona'nın kadrosuna bakalım bakalım arkadaşlar. Prime Maradona'nın kadrosu nasılmış? Stoperleri o kadar geriye niye çektin be kardeşim? Hızlı kontratak oynuyorsun bir de. Ee, sen bilirsin tabii, oynatabilirsin. Bir tane oyun kurucu, oyun kuru, kurucu, bir tane de yok edici olarak kullanmış. Ee, bir tane savunmacı bek, bir tane de ofansif bek olarak kullanmış. Gayet güzel bir defans hattı. Dosta Gvardiol bir tık kırılgan kalabilir. Maradona gayet güzel. Sağ kanat, sol kanat gayet güzel. Drogba ve Torres şeklinde de ikili forvet kullanmış. Hızlı kontratak oynuyorsanız iki forvet oynamanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. İsterseniz e, en iyi hızlı kontratak dizilişleri ya da en iyi uzun topla kontra dizilişleri istiyorsanız onları da sizin için paylaşabilirim. Ya bunlar tabii benim dizilişlerim, yani bana göre en iyi dizilişler. E, yedeklerinde de gayet güzel oyuncuları mevcut. Bellingham'ı, Messi'si, stoperinde ve Costacurta'sı gayet güzel bir kadro. on üzerinden verebileceğim puan sekiz buçuk dokuz kardeşime de, onun da bilgisi olsun. Prime Maradona.
Ümidi Can'ın kadrosuna bakalım bakalım arkadaşlar. Ümidi Can'ın kadrosu nasılmış? üç bin seksen dokuz kolektif güç. Messi paketi alınmış. Üçlü stoper oynatıyor. Ve G Ö D Arnold oynatıyor. Arnold orada olmaz. Ben senin yerinde olsam bir tane Dos oynatırım. Ama yedeklerinde de Dos'un gözükmüyor. Ee, biraz ofansif bir diziliş yapmışsın. Sağ, sağ açık, sol açık gayet iyi. Ronaldo Mbappe ikilisini koymuşsun. Mbappe'yi koysan sağ tarafa daha iyi olur. Çift ayak. Ronaldo da çift ayak ama Messi ya da Neymar tarafından orta açacak bir oyuncu koyabilirsin. Kim olabilir? Dembele'yi koyabilirsin Messi'nin yerine. O O S'de de Messi'yi oynatabilirsin. Tabii bunu sen bilirsin de benim tavsiyemdir sana. Ronaldo ile kafa golleri de atabilirsin. Gayet gelişmeye gelişmeye çalışmış ya da gelişmiş bir kadroya benzemiyor. Gelişmesi gereken bir kadroya benziyor. on üzerinden de verebileceğim puan kardeşime yedi buçuk olabilir. Weghorst İsmail'in kadrosuna bakalım bakalım. Weghorst İsmail'in kadrosu nasılmış? Sağ bek gayet güzel. Sol bek gayet güzel. E, stoper attı. Baresi ve yanında Beckenbauer şeklinde oynatmış. Bilmiyorum, iki tane oyun kurutucu, oyun kurucu oynatabiliyorsan senin için gayet iyi. Dizilişin çok güzel bak. Ben dizilişini çok beğeniyorum. Dosta Roberto Carlos abi çok kısa boylu kalır ya. Yedeklerinde baktım, Rodri gibi bir oyuncum varken Rodri oynatman senin için daha iyi olur. G Ö D oynatmışsın. O adamı ben senin yerinde olsam orada ofansifte oynatırım. E, forvet hattın gayet iyi ya da gayet iyi ama Neymar'la Mbappe'nin yerini değiştirsen senin için daha iyi olur. Neymar'ın ayak içi plaseleri çok iyi. Mbappe ile de güzel bir ikili kurarlar orada. Yedeklerinde de Bellingham'ın yüz üçlük kartı, Santrafor'un ve Costacurta'nın oyunun en, en iyi vermiş olduğu Costacurta bence bu arkadaşlar. Bunu da oynatabilirsiniz. Haaland'ın, Rodri'nin falan da gayet gayet güzel bir kadroya sahipsin. on üzerinden de verebileceğim puan bu kadroya sekiz buçuk kardeşim, bilgin olsun. En Nesri'nin kadrosuna bakalım. En Nesri on dokuz. Sağ bek güzel, sol bek güzel. Stoper'de Cafu ilk kez görüyorum. Beğeniyorsan bence iyiydi. Ben ben olsam oynatmam kardeşim. Dosta oynatabileceğim başka bir oyuncum var mı elinde? Hemen bakalım. Dosta oynatacağın bir oyuncu şu an için yedeklerinde gözükmüyor. Dosta o adam orada iş görür. Totti'nin gayet iyi. O O S'de Ronaldo'nun gayet iyi. Mbappe'yi sağ açık, sol açıkta Doku'yu oynatmışsın. İleride de Haaland'ın var. üç bin yüz otuz iki kolektif güç, hızlı kontra atak. Yedeklerinde de bayağı güzel oyuncularım mevcut kardeşim. Verebileceğim puan da on üzerinden sekiz sekiz buçuk olabilir kardeşim. Emir Yusuf otuz altı otuz altının kadrosuna bakalım arkadaşlar. Emir Yusuf'un kadrosu nasılmış?
Sağ bek güzel, sol beke bir şey diyemem. Camavinga orada iş görür mü görmez mi ona sen karar verebilirsin. Ben senin yerinde olsam daha hızlı bir oyuncum varsa orada oynatabileceğin onu oynatırım. E, yoksa elinde de iş görür tabi. Dosta Wilshere gayet iyi. Stoper hattın oyun kurucu ve yok edici şeklinde koymuşsun. O da gayet güzel. O OS'lerin gayet iyi. E, gizli forvet Messi oynatmışsın. Messi'yi sağ açık da yapabilirsin. İstiyorsan gizli forvet oynatacağım abi diyorsan da bir tık daha Haaland'a doğru yaklaştırabilirsin kardeşim. Sağ, sol açığın da gayet güzel. Yedeklerinde de Iniesta'nın, Ribery'nin, Maradona tarzı oyuncuların mevcut. Mbappe'den olsun. Bak Dosta Wilshere'in yerine Rodri'yi de oynatabilirsin ama Rodri bir tık daha yavaş. Sağ kanatta da Salah'ın var. Salah da oynatılabilir. on üzerinden de verebileceğimiz puan bu kadroya sekiz olur kardeşim, bilgin olsun. Forza Fener'in kadrosuna bakalım bakalım arkadaşlar. Forza Fener'in kadrosu nasılmış? Kaleci Oliver Kahn çıkartılmış. Bak gelen kadroların arasında bence şu ana kadar en iyi kaleci. Yanlarında Williams'ı da var. Williams da güzel. Costacurta, Roberto Carlos ikilisini de koymuş. Ruben Dias ve Manchester City'nin iki defans oyuncusunu da yan yana koymuş kardeşim. Gayet iyi. Ee, ileride Guardiola dediğim gibi ilk başlarda da söylemiştim. Biraz kırılgan kalabilir ama elinde başka bir oyuncun yoksa oynatabilirsin. Sağ açığın güzel. David Villa burada gizli koşucu olarak gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. David Villa'nın yerine daha böyle hızlı, daha bitirici bir forvet koyabilirsin. E, elinde de yoksa David Villa da iş görür tabii kardeşim. on üzerinden de verebileceğim puan sekiz buçuk ve olabilir yani. Bunu yuvarlamayayım, sekiz buçuk vereyim. Tamer Saplan'ın kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Tamer'in kadrosu nasılmış? iki G öyle oynatıyor. Kalecisi Alisson. Bak bugün ikinci kez gördüm Alisson kullanan uzun bir aradan sonra. Sağ bek sol bek ofansif. Stoper hattı gayet iyi. De Bruyne Wilshere ikilisi gayet güzel. Önlerinde Neymar geriye gelen forvet olarak. O OS'de ben oynatmam ama senin elinde varsa yani bunu seviyorsan oynatabiliyorsan gayet güzel. Ribery sağ açık sol açık gayet iyi. Messi ile Haaland ikilisi. Yedeklerinde de Iniesta, stoperde Van de Ven olması gerekiyor. Mbappe, Harry Kane gibi oyuncuların da mevcut kardeşim. Verebileceğim puan da on üzerinden sekiz olabilir bu kadroya. Pov Messi'nin kadrosuna bakalım. Bak üçüncü klasmana çıkmış Pov Messi. Kadrosu nasılmış acaba? Kalede Peter Cech gayet iyi. Baresi, Nesta ikilisini koymuş. Onlar da gayet güzel. Ee, Sağ bek sol bek de gayet iyi. Burada Scholes, ya bu kolektif güç rekor olarak koyduysam bilemem ama ben senin yerinde olsam bir tane Dos oynatırım kardeşim. Dos her zaman oyunda iyidir, candır yani. Defansa yardım eder, ileriye hücuma yardım eder şeklinde. Defansif ön libero olarak koyarsan defansa daha fazla yardım eder. E, Griezmann'ın mevcut sağ açık sol açığın gayet iyi. E, forvet olarak da David Villa ve Lewandowski yapmışsın. Bir bitirici forvet, bir hızlı forvet olarak koymuşsun. Yedeklerinde de Beckenbauer'un, Van de Ven'in, ondan sonra Tom, neydi bu yeni gelen oyuncunun adı?
Tom Adams.
Tom Adams'ın ve Pelit'in mevcut. Sağ kanatta da Saka'yı değerlendirebilirsin. Orta açar. Lewandowski ile kafa golü atarsın. üç bin yüz elli iki kolektif güç. Uzun topla kontra oynuyorsun. Uzun topla kontra benim şu an için e, aktif olarak mobilde beğendiğim en iyi oyun tarzı. Onu da söyleyeyim. on üzerinden de verebileceğim puan dokuz olabilir kardeşim. M O K otuz birin kadrosuna bakalım. M O K hızlı kontra atakla iki üç maç kazanmış. iki yüz maç kazanmış. Sağ bek sol bek gayet iyi. Stoper hattı gayet güzel. G Ö'de, Valverde onun önünde. Modric oynatıyorsun kardeşim. O da iş görür. Ee, sağ açık Gabriel Jesus. Kankam elinde başka sağ açığın yoksa Gabriel Jesus oynatılır ama varsa ben senin yerinde olsam oynatmam. Santrofor ikilisinden birini de değiştirebilirsin. Senin yerinde olsam Ronaldo, Haaland tarzı oyuncuların varken onları oynatırım. Ee, sol açıkta da Iniesta oynatmışsın. Sol açıkta da e, Iniesta oynatacağına bu Hollandalı oyuncuyu oynatabilirsin mesela. O bence daha iyidir. üç bin doksan dokuz kolektif gücüm var. E, verebileceğim puan da on üzerinden sekiz kardeşim, bilgin olsun. Resul sıfır yedinin kadrosuna bakalım bakalım arkadaşlar. Resul'ün kadrosu nasılmış? Resul'ün sağ beki sol beki güzel. Stoper hattı gayet iyi. Ama iki tane yok edici. Birini oyun kurucu, oyun kurucu yapsan senin için daha iyi olur. G Ö Bellingham'ı Bellingham'ı defansa çok yaklaştırmışsın. Ya onun yerine bir tane Dos oynatabilirsin. Elinde yok herhalde. Olsa oynatırdın zaten. Benim de sorduğum soru mu kardeşim ya? Allah Allah. E, Maradona'nın gayet iyi. Santrofor hattını beğenmedim. Santrofor'da oynatabileceğin fazla da bir oyuncun yok gibi gözüküyor. Zaten kolektif güç olarak da düşük bir kolektif gücün mevcut kardeşim. E, zamanla geliştirirsin inşallah diyelim. on üzerinden de verebileceğim puan e, yedi buçuk olabilir bu kadroya kardeşim, bilgin olsun. Dizilişin güzeldi ama. Osimhen sevenler Osimhen Sevenler Birliği. Sağ kanat, sol kanat. Kankam iki bin altı yüz yirmi beş kolektif güç, Ronaldo'yu yeni almışsın. Ya çok gelişmesi gereken bir kadro. Bu kadroyu yorumlamasam senin için daha iyi olur kardeşim. Ee, yorumlamayalım ve puanlamayalım. Sol bekte de o Havertz'i orada oynatmaya. Ben senin yerinde olsam oynatmam. Apo Reis on dördün kadrosuna bakalım bakalım arkadaşlar. Apo Reis on dördün kadro nasılmış? Anam. Apo Reis on dördün kadrosu. Oba! Uzun zaman sonra böyle kaliteli kadrolar bize de geleceği miydi? Sağ bek sol bek gayet güzel. Stoperde Thuram, Cannavaro ikilisini kullanmış. Kaleci Schmeichel bu zamana kadar gelen, ya bana şu ana kadar gelen kadrolar arasında en iyi defans hattına sahip olan takım diyebilirim. Patrick Vieira çıkartılmış, o da gayet güzel. Yanında da e, Philipp Lahm'ı koymuş. Ben onun yerinde olsam Philipp Lahm'ı orada oynatmam. Ama Apo şu an benim yanımda. Niye oynatıyorsun Apo? Söyle bakalım orada Philipp Lahm'ı. Ha, başka oyuncusu yokmuş. Olsun, oynatsın kardeşim, sıkıntı yok. Sağ açık sol açık gayet iyi. Eto'yu da çıkartmış, o da gayet güzel. Yedeklerinde de dediği gibi yok abi. Dosta Gvardiol mu oynatacak? Philipp Lahm varken elinde. Ben de onun yerinde olsam Dosta Gvardiol yerine Philipp Lahm'ı oynatırım. Elimde böyle bir kadro varken. Apo'nun kadroya da verebileceğim puan on üzerinden dokuz buçuk. Orada başka bir dost olsaydı on verirdim. Kardeşlerim hemen Taha elli dört G S'nin kadrosuna da bakalım. Kadrosu nasılmış kardeşimin. Eto'yu çıkartmış, güzel. üç bin yetmiş yedi kolektif güç. Drogba Eto forvet attı. Uf. Şuna bir bak ya. Şuna bir bak ya. Sağ kanat sol kanat. Yani sağ açık sol açık gayet iyi. O O S'de Iniesta gayet güzel. Dosta Guardiola oynatmış. Biliyorum çünkü elinde başka oyuncusu yok. Ee, benim TikTok'tan takipçim ve moderatörüm e, Taha. Uzun zamandır da tanıyorum. Yaklaşık iki iki buçuk ay oldu yani. Oyun zamanıyla uzun zamandır tanıyorum. Ee, sol beki kötü, sağ beki güzel. Defans hattı iş görür. Kalecisi Donnarumma iş görür. on üzerinden de verebileceğim puan sekiz buçuk. O da Eto'o'nun hatırına ha, yanlış anlama. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi e, benim kendi kadromu göstereyim size. Benim kadromda e, bu şekilde diziliş olarak da zaten ben yapmıştım demiştim. E, üç bin seksen bir kolektif güç var. üç bin yüz seksen bir kolektif güç var. Döşamp'la oynuyorum demiştim. Döşamp'la oynuyorum. E, yedeklerimde şu an sevdiğim oyuncuları koyuyorum arkadaşlar. E, kadro derinliği olarak da elimde bayağı bir oyuncu mevcut. Kolektif güç rekorum da şurada gördüğünüz gibi üç üç bin iki yüz yirmi üçtür kardeşlerim benim kolektif güç rekorum. E, oyuncu olarak da tek yüz ikilik Patrick Vieira var burada kadroya giren. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz sevinirim. İstiyorsanız arkadaşlarınızla falan da paylaşabilirsiniz. Bu şekilde size e, kadro yorumlama videoları çekebilirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.